Sayın Vekilim, bu çöp konusunu bir Trabzon milletvekili olarak defalarca meclise taşıdınız. Merak ettiğimiz şu. Acaba iktidar milletvekilleri bu sizin vermiş olduğunuz önergeler karşısında veya taşımış olduğunuz veya bunu meclise anlattınız defalarca. Size ne söylediler, ne cevaplar geldi? Bunları merak ediyoruz efendim.
Şimdi buraya ben bu çöp tesisiyle ilgili geldim. Burada yaşadığımız bu kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın yakınmalarını, şikayetlerini, onların problemlerini yerinde dinlemek için geldim. Bugün siyasi münakaşalara girmeden konuşmaya çalışıyorum. Sadece buranın problemini dile getirmeye çalışıyorum ve bunu dile getirirken de konuşmama, üslubuma, seçtiğim cümlelere önem gösteriyorum. Çünkü burada konuşmalarımız herhangi bir siyasi rant peşinde değilim. Buradaki amacımız, burada yaşayan insanların, buradaki insanların birçoğunun hangi partiye oy verdiği önemli değil. İnsan olması önemli. İnsanca yaşam şartlarında, koşullarında burada hayatlarını idame ettirmeleri önemli. Bu çocukların geleceği önemli. Bunun için hangi siyasi görüşe sahip olursak olalım, hangi partiye oy vermiş olursak olalım, şu cennetimizi, şu tabiatımızı, şu doğamızı, suyumuzu, fındığımızı, toprağımızı, mısırımızı, ineğimizi, sebzemizi, bunu korumanın peşinde olalım diyorum. Biz tabii ki bunları muhalefet olarak, bizim de işimiz muhalefet eksikleri, görmüş olduğu noksanlıkları, vatandaşın kendisine ilettiği problemleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söylemekle mükelleftir. Ya burayı yapsınlar, kokuyu gidersinler, çevreyi düzenlesinler, gayet güzel olsun.
Evet,
Burada dedikleri gibi 650 kişiye iş versinler. Hüseyin Erson'u alkışlar, alkışlar. Yani bizim derdimiz bu. Bizim söylemek istediğimiz bu. Buraya verilen sözler tutulsun. Burada yerine getirilmeyen sözler var. Bunların takipçisiyiz biz. Bunun için de buradayız. Sayın İl Başkanımla beraber bugün özellikle hem burada hem de başka HES'lerle ilgili problemleri yerinde incelemek için Araklı'dayız. İnşallah döndüğümüz zaman tekrar bununla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarımızı yapacağız ve sizlere bildireceğiz. Bunda da kimsenin şüphesi olmasın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun.